Burası bizim Twitter topluluğumuz bu arada. Bilginiz olsun. Yani burada sürekli bak maç esnasında sürekli Winkle payı kaçtı, çok iyi çocuklar. Kanser nasıl bomba kadar şampiyon yakın beşer yakın. Next Rüya yine elendi ya.
<laughs> İyi yapıyor. <laughs>
<laughs> Güzel. Hep PUBG Valo'da en iyilikleri sahibiz. Bu ne lan?
Sera.
Oğlum bu Selam ne alakası var? Ha burada ACL'lere sahip abi.
İzle devamını izle abi. Bu sensin işte abi.
Ah lan. Tony İstücü yazması için. <laughs> Vallahi çok güzel şeyler paylaşıyor burada.
Ben bunları bilmiyordum bu arada, çok iyi.
Takımdan biri Mete'nin noktalanınca ben.
Artık her şey için çok geç. Yüzleş zaten sayılı gün burası dünya.
Ya güzel şey yapar. Yöneticisin Kas dünyanın iyi oyuncusu bana göre hayranım çocuklar. Kas çok iyi gidiyor. 19 kill sonrası o gururlu bakış. Şaşırdık maya bunlar için bizim yapamadığımız şeyler. Hem acele kapıya hem adam vuruyor.
Evet, tabii canım.
<laughs>
Ben o yüzden eşekler. Bunlar da gariban ya. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz. Tabii canım. Ben o yüzden eşeklere kışın falan çok iyi bakıyorum. Ya düşünsene senin yemeğin kamera var ya GoPro. Şu kadarcık bir şey değil mi? İnan ki ben bazen öyle yoruluyordum ki onu taşıyamıyordum, koyuyordum eşeğin heybesine yani.
Her şey bütün sizin yükünüzü, kahrınızı
yemen, içmen, ondan sonra hastalığını.
Burada <laughs> harbi
ses kalsın sayılısı koyalım oraya.
Evet evet. <laughs> Ya ben bunu biliyorum ya.
Benim oynadığım bir oyun var. LOL. Orada ben Morgana'ya biraz şeyim. Hoşuma gidiyor karı. <laughs> Yani bu karı benim aklımı çeldi. Gece kamyon delirdim. Olacak şimdi yani. Bu gusül abdesti gerekir mi? Kamyon yani bileyim. Ya cenabet oldum ya. Ama rüya haliydi.
Çok güzel şeyler paylaşıyorlar ya. Ben atayım size buranın linkini arkadaşlar. Bu Twitter komünitesi zaten S2G Gang yazdığınızda çıkıyor ama ben gene de atayım. Bak çok kalabalık. Twitter kullanıyorsunuzdur. Yani girip katılın arkadaşlar. Link açıldığında katıl yazacak. Bak şunu ben 2000 göreyim yani, anladın mı? Beyler hakkınızı helal edin. Yarın mat geliyor. Balon da bana gelecek. Böyle muhabbetler de dönüyor evet maalesef. Saldır şampiyon deyip bizim yayını izleyenler atmış. S2G Gang halledecek yayında olanlar bunlar büyük ihtimalle. Yani böyle sürekli şeyler paylaşıyor arkadaşlar. Chat'e linkini bıraktık. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Reis bombayı gel bir de benim göt...
Ama
Evet
Olur olur yapar.
Ama cümlenin gelişinden belliydi sen ayağım.
Evet.
Barış'ın tepkiye bakma direkt.
Ne yapalım? Sevgili Barış'ı yayında haberiniz olsun. Guest Store çok arada kalın yoksa ben hep razıyım. Watch Party paylaşıyorlar. Alan gene trollemeye başladı. Barış Afiyet. <laughs> Bir de Barış Afiyet yemek yedi bir.
Ama oraya Abu Bakar olması lazım.
Güzel yapıyorlar, güzel yapıyorlar. İyi, iyi, iyi.
Aynı zamanda haftaya Beşiktaş taraftarı ne şey.
Hop oğlum ne diyorsun lan sen? Şşt.
Şey sıkıntı yok.
Sen Beşiktaşlıydın değil mi?
Bu akşam için Totem PP'si. Şampiyonluğu 4 kaldı. <laughs> Aldık durumunuz. Bu çok stresliydi kardeş o gün. Çok düşünüyor. Stresi değil de çok düşünüyordu, anladın mı? Yani düşünsenize bir sene boyunca bir şey için uğraşıyorsunuz ve artık son sahneye gelmişsin. Ama Last Dance de değil yani bu.
Son 30 dakika.
Son 30 dakika anladın? Yani çok önemli. O bütün Türkiye arkanda anasını satayım seni bir şekilde üzerinde bir ağırlık veriyor falan derken YPL üstü üstü. Dur.
Vermeyeceğim ben kan, vermeyeceğim, istemiyorum. Niye bu kadar korkuyorsun? Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim, başka bir şey yok. Kan benim, damar benim, vermek istemiyorum, canım vermek istemiyorum. Nasıl bir hastane uyuşturur Allah sen.
Oğlum.
Vermeyeceğim ben kan, vermeyeceğim.
Aha. Abi ben bunu dün yanlış yaptım ya. Harbi bir mallığıma verin. Bir nasıl maviyi pembe.
Bu nerenin yanlış abi tam olarak?
Kırmızıyı maviye, pembeyi kırmızıya, sarıyı sarıya.
Bu renk körü de değil.
Abi, Sana bir renk körü testi yapalım mı?
Bu bambaşka bir şey yok. Bu direkt kör o.
Bu biraz saçma olmuş ya. Akşam ulan. Harbi öyle bu arada. Bu takıma bir win iki tane ilk üç yazdım. Şampiyonlukta maçta çocuğun adının linkini alın. Eğer böyle doğru bilirse vurun bunu. Niye 2000 almayalım kardeşim?
Banlayın bunu ama.
Bizim tasarımdaki seti ne olmuş? Ne sıra bu? Onları söyleyeceğiz. Bayrama özel şey. Bu nasıl Flash TV?
Çok iyi abi.
Benim amacım bu değildi. Benim amacım neydi biliyorsun? Dördünü beşini toplayacaklardı bir yere. Ben bunu söyledim. Ama gene bunu yanlış yapmış. Beşi bir araya gelecekti. Toplayacaktı. Size bir haberimiz var diyeceklerdi. Önüne bırakacaklar zarfı. Herkes seçecekti kanka. Birinde 200, birinde 500, birinde 1000, birinde 1500 falan çıkacaktı, anladın mı? Bir tanesine ceza koyacaktık. Olup bitecekti. Bu. Zaten bunlar birbirine laf atıyor bütün gün anasını satayım. Herkes birbirine çökerdi. Ama bu bildiğin şey. Flash TV.
Ne kadar yakışıklı uyanıyor lan.
Twitter çocuk. Evet, uyanırken bile yakışıklı. Attım attım bir daha linki attım. Tekrar.
Ona 4000 ucu çıkmış mesela.
Kalse yine yayında.
1000 TL.
<laughs>
Hayır hayır, millet bunu fark etti. Kalse gene reklamını yaparken diye.
<laughs> Oho, ben yeni fark ettim.
Ya.
Oha, ben kaçırdım o detayı bu arada.
İzleyiciler fark etmiş. Gene kalse ekmeğinde diye. Bir de şu yoğurtu çok laf etmişler bize.
Evet, yoğurt mevzusu.
Şu yoğurt.
Dost yoğurt.
Ne ki o?
Senin gelip o yoruma mesaj atması peki.
Bim'deki yoğurt markası, Bim'in yoğurdu.
Ne Kalse ne yazdı?
dost yoğurt güzel ki ben de onu yiyorum.
Kalse ne yazdı?
Yoğurdu savundu oğlum gelip.
Bundan başka yoğurt var mı?
Bu milli yoğurt ya, çok güzel bu tadı.
Herkese eşit dağıtmışlar. Yani bir kısmı.
Peki bir şey soracağım en son. Forest Peach mi?
Forest'a vermediler mi?
<laughs> Hayır.
Ama Forest çocuk değil.
Sylas çocuk mu abi?
Çocuk Forest'tan küçük oğlum.
Sylas.
Vatanını satan maviye bakıyor şu an.
O burada oy kasmaya devam ediyor.
Lan yok, vizeyle oradaymış ya. Yine öğrendik onu da.
Evet, geçen söyledim.
Sevme konusunda haklısın. Biz Bugüne kadar sevdiklerimizi hiç boşuna sevmedik.
Mülteci.
Sevdiysek bir nedeni vardır.
Abi bu adam spor yorumcusu ama hep böyle videolar çıkıyor benim ya.
Hayatınız varmış sizin ya.
Ben bir şeyler yaşamış diye yorumladım.
Ya ne güzel hayatınız varmış sizin ya. Bizim hayatımız stresli maalesef.
Şampiyonluk son maça kalınca Barış abi.
Doğru.
Bizim hayatımız stresli maalesef harbi. Bizim hayatımız stresli maalesef. Aa, iki kişi atmasaydık. Ya, tabii burada bir analizci tayfamız da var. Split atmasaydık, böyle olmasaydı. Herkes bize yap diyor. O oluyor, bu oluyor. Tony abinin S2G'yi seçtikten sonra S2G'nin
Bu çok iyi abi, bunu izle.
Bugün kesin kaza olacak ama. Bak ses sistemine bak.
Oğlum,
Dünyanın en şom ağızlı insanı abi.
Bir Tony bir de bu zaten.
Yarışım Tony abiyle.
Melisa'yı S2G kudurtma planı.
Taktik değiş. Arkadaşlar, taktik değiştiriyoruz. Mülayimin üstüne tek tek değil. Hep birlikte gideceğiz. Anlaşıldı mı?
Bu hareketi yapıyor.
Oo!
Güzel güzel.
Oğlum, Mizah seviyesi çok üst level ha.
güzel.
Oğlum çok iyi. Twitter çok iyi bu arada ya.
Twitter çok çok sağ ol. TDM maçını ne yapalım bu oğlum biz yoksak?
O statta oynadım hocam. Evet. Baya zorlu bir deplasman. Evet.
Arnavutluk takımı.
Çok iyi.
O statta oynadım hocam.
Şu görüntü de çok güzel ya.
Hep biz vurmuşuz.
Baksana abi strese bak ya çocuğa.
Oğlum bu neydi lan hakikaten? Ne, nasıl odaklanmıştı ya?
Garda çok çok ya istiyordu ya, adam şampiyonluğu istiyordu.
<laughs>
Özel Mesut diyor, başka bir şey demiyor. Ne bu? Ha.
Kim ya bu çıtı?
Varımız. Abi şu iki takip edilen yazıyor, bende bir gözüküyor. Bilmiyorum niye. İkiyi düşemedim bir türlü bile.
Diğeri Elon Musk herhalde.
Bu ne?
<laughs>
<laughs> Ah lan Yeis.
Bu da yakışıklıydın abi.
Piçe bak.
Yani her zaman yakışıklı.
Yine o ceket atışı gözümün önünde gel.
Aha Vial'e benziyor yazar chatte.
Aa doğru lan.
Doğru, Bayıl'a benziyor doğru.
Lan ne oldu?
Galactus maçı oldu.
Ya ne alakası var?
Ya çok iyi adam.
Harbi bir kimse sallamıyor başları, ben anlamadım.
Biliyor musun? Erto. Ne o? Biliyorsun sen. Dizlerimle kullanıyorum.
Dizleriyle kullanıyor.
Dizlerimle direksiyon.
Hatta dizleriyle.
Ellerimle mesela saçımı falan.
Güzel yapmışlar lan bunu.
Hayır bir dakika.
Vallahi. Bu ne?
Gırgır şamata olacak. Bunun acısını çektireceğim siz bana bunu yapıyorsunuz ya.
Kase tarafından arkalanınca
Bunun acısını çektireceğim size. Göreceksiniz abi. Neyse, üçüncü sete geçelim. Siz bunu göreceksiniz.
Bas.
2, 3.
Bin tane abone hediyesi atılan yayında bana abone çıkmadı. Ah lan.
Ah lan.
Bu intikam nasıl alsaydı?
Formalar değişti tabii. Forma tasarımı. Öf bir şey. Siz görmediniz değil mi şey?
<laughs> Piç.
Piçe bak.
Kardeşim beni seviyor. Çatı dosya Silas'ın bakış. Bu ne?
Arkadaşlar.
Sevgili seyirciler.
<laughs> Vura vura götürüyor.
Sevgili seyirciler.
Bırak çıldırdı. Bu ne? Candan %50 seçiciye kapatmak delilik. Oğlum adamların yüksek amatör çok seviyorum. Alanı can basa dahi açamadım. Bence free 4 kilo esiyor basırım ya yürek bir yemişler. <laughs>
<laughs>
Fatih Terim konuşması lazım. Arkadaşlar her takımda bir tane Fatih Terim olmuyor. Fatih Terim bir tane var bu dünyada. E-spor tarafında biz genel yönetim olarak üstleniyoruz bu görevi.
Ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
Allah say.
Baba Silas çok kötü vurdu ya. Çok kötü içinden geçti olayın.
Abi be. Yok be abicim be. Yok be.
Daha gel bir de az bu köye söyleyeyim bari. Bak güzel ama değil mi? Herkes beğendi bu Twitter'ı.
Abi bir şey diyeyim mi?
Çok iyi.
Hı.
Benim cidden sen göstermeden önce bu kadar iyi şeyler olduğuna haberim yoktu ama harbi cidden kaliteli mizah var.
Gerçekten, gerçekten çok güzel sarıyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Katılabilirsiniz. Linkini tekrardan chat'e bırakıyorum. Katılın bak 2000 olsun dedik 1800 olmuş.
Ben oraya bir şey atacağım ya. Nerede benim Twitter'ım?
Mavi beni ya Mavi daha farkında değil. Community'nin değerini ben <laughs> nereden bahsediyoruz ya?
Abicim community her zaman community yani.
<laughs>
Ah lan o değildi küfürün günü olmadığı haftaya girmiş olmakta cinconlara sapla. <laughs> Hadi bak işte. Bak bak.
Ama
Var var bizim oluyor kanka. Barış abi yayında her tweet ve KKS benim mental.
Arkadaşı yok.
Ah lan.
Etrafında dostu kalmamış. Çok net. Arkadaşı yok.
Güzel ya burada
durumu hiç iyi değil.
Bu iyi yani. Twitter hesabı açmak da basit. Zaten çekilişi bir tane şansınızı arttırma muhabbetlerinde şey de var. Twitter'da var. Twitter sayfalarını takip etme de var. Yani çok rahat bir şekilde şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Katılabilirsiniz. Ya bizim buradaki amacımız böyle. Mesela bu yayını kaç kişi izliyor? 5000, 6000 kişi izliyor. 10.000'e çıkıyoruz. O oluyor. Böyle bir 10-15 bin kişilik o estüdyo böyle manyak bir savaşçı kitle var ya asıl. Her şeyini kaçırmayan. Orayı buraya aktarmak istiyoruz biz. Burada öyle kendi aramızda sürekli memes muhabbet dönsün. Sürekli kendi aramızda kendi aramızda anladın? Böyle bir olay var.
Üsttekini gördün
Baba bak. Baba bak bizim adamın çıldırışı gördün mü? Elma Yaşar'ı.
Ne yapıyor Erman abi?
Bu ne? Among Us'ta Jester gelen Sasuke bu.
Sürekli Jester geliyor ya Sasuke'ye.
<laughs>
İzledin mi hiç kamerada Sasuke'nin çıldırışını?
Yo izlemedim, izleyemedim onu.
Aslında ben güzel bir şey yapabiliriz abi.
Abi yeter yeter diyor, yeter yeter.
Sana bir soracağım abi hareketleri.
Ama ben bu telefonda topluluğu nasıl bulacağım?
Ne?
Telefonda topluluğu nasıl bulacağım?
Twitter S2G Gang yazdığında çıkıyor. S2G boşluk Gang ya da S2G Sports'un Twitter'ını bulun. Oradan var zaten. Hatta onu aslında başa topluluğa başa sabitlesenize ya onu Burak.
Onu başa sabitlememişler. Evet, aradım bulamadım.
Tam çekiliş var şu an.
O da var. Çekilişe zaten katılıyorlar kanka.
Emin misiniz?
Bulup bir yerde bir sürü linkini katılıyor. Bunu da katılırlar aslında da. Dediğim gibi şey yapabilirsiniz. Gelip burada takılabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum.
Al işte. En iyi sahneyi kaçırmış.
<laughs>
Bu ne? Mission Stop the Silas.
Wow. Wow.
Çok iyi yapmış. Çok iyi yapmış.
Oğlum kim yaptıysa bunu çok iyi yapmış lan.
Açele yapmış abi galiba. Açele yazıyor orada.
Vay. Barış abi şöyle öpme halinde lan.
<laughs> Yalamış yalamış.
Bu ne ben bilmiyorum. Kasmo FIFA alırken darlayan Oza'ya karşı Barış'ın sesi.
Vatan evladı yok. Şu iti vuracak vatan evladı yok mu? Şu iti vuracak vatan evladı yok.
Nereden buluyorlar böyle şeyleri?
Oğlum harbi iyisiniz ha. Nereden buluyorsunuz harbi bunları?
Gerçekten efsanesiniz.
Nereden aklınıza geldi
Alttakini açsana abi, alttakini açsana.
Neyi fayda kedi?
Biliyordum böyle olacak.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben harbiden size bir şey söyleyeyim mi? Bence buradaki bazı böyle sağlam olan içerikleri alalım. Biz de Stüdyo Sports'ta haftada 2-3 paylaşalım.
Tam ben diyecektim.
Sıkıldıkça paylaşalım kanka.
Evet. Bak, Böyle çekilişin en güzelleri paylaşalım dedik.
Şampiyonayı bilmek kolay. Şarkıyı biraz geç söylüyorum, idare edin.
<laughs>
Olur öyle şeyler.
O şarkı buradan bizden Ramos'a geldi.
Baba ama kadronun tehlikesine bakar mısın sen ya? Blood Rapper bile var anasını. Kadroya bak sen. Vallahi biz teşkilat olduk anasını satayım.
Ben gene Evrolo. Tamam.
Kardeş burada olsan da nerede olacaksın? Arkada gözükmeyenler var kanka.
Önde bir
Ama
Ben bunun altında büyük şeyler ararım.
Bak abi ben orada olsaydım. Bak yeminime seni omzuma alırdım abi, sen sırf görün diye.
Bırak bırak.
Bu ne?
Ama abi de.
Arkadaşlarımı gözden geçiremezdim abi benim.
Burak biz her zaman biz kahramanlarız, unutma.
Güzel. Hayır ya, oğlum yapmayın.